Şimdi burada yapacağım şey kalmadı mı normalde? Bu akşam klima bakımı yaptım mesela. Bunu da aynı havalanmadan çıktım ama arkada olduğu için. Hadi buraya. Hadi. Bu arada televizyon çıkarmasan buraya. Burak. Burak yemek mi? Doktora mı?
İki yaşındayken çocuk felci geçirmiş. Şöyle ben ya, yıllardır arabamız var aile, aile olarak. Arabalarla ilgili çok büyük şeyleri başarabilecek durumdaydım. Sonradan su başında, Karadeniz, su başında işe başladım çıraklık olarak. Çırak, çıraklık olarak işe başladım. Daha sonra çalışa çalışa şimdi şu anda Karadeniz Ereğli Sanayisi'nde çalışıyorum. Otoelektrik ve klima üzerine çalışıyorum. Şimdi e, zorlanmadan ziyade herkes bana yardımcı oldu. Çünkü hani bazen e, insanlar hani yok engelliye e, engelliye engelli yardımcı olmuyor falan diye öyle bir şeyler benim hayatım hiçbir zaman olmadı. Her zaman normal insanların yaptığı şekilde. Normal. Halı sahada top oynarım. Hiç engelli arkadaşım yok. Çok nadir. İki, iki veya da üç tanedir. Hiç halı sahada top oynarım. Normal insanlarla. Gezmeysem normal insanlara giderim. Çünkü hepsi beni bütün, bütün olarak, engel olarak hiçbir zaman ya sen bunu yapamazsın, sen şunu yapamazsın diye hiçbir zaman bir şey, bir tepkiyle karşılaşmadım. Burada klima işi yapıyorum. Otobüsün üstüne çıkıyorum. Merdivende yapıp çıkıyorum normal şartlarda. Oradan, oradan da rahat çıkabiliyorum. Buradan da mesela rahat çıkabiliyorum. Hiçbir zaman bana demediler ki sen bunu üste çıkıp da yapamazsın demediler. Herkes bana yardımcı oldu. Yardımcı olarak bütün engelleri zaten kendi kendime aşıyorum yani. Ya şimdi şöyle şaşırma oluyor. Çünkü engelli arkadaş, engelli böyle ortamlarda olmadığından. Mesela sahil orta, sahile de gitsen yokuz. Başka yerde gitsen yokuz. Hiç yokuz. Böyle bir engelli insanın böyle bir yerde çalıştığında hakikaten bazen böyle hani ya nasıl yapıyorsun, nasıl ediyorsun diyen çok oluyor yani. Türkiye'de engel diye bir şey olduğunu tahmin etmiyorum. İnsan bazı şeyleri kendi kendimiz içimize kapanıyoruz ve dışarıya hiçbir zaman çıkmıyoruz. Türkiye'de insanlar bizler işlerini alıyorlar. Ama yasalarda hak ve özgürlükler verilmesi gerekiyor. Eşit olmamız gerekiyor. Ben yaparım dediğim zaman, ben bunu yapabiliyorum dediğim anda biri, beni denetleyen bir, bir kurum olup da bu bunu yapabilir demeli. Türkiye'de böyle bir kurum yok. Nasip. Bir kız arkadaşım var, şu anda konuşuyorum. Nasip olursa inşallah. İnşallah.
Kaptana baksana arabasına girmiş.
Haber mi yapıyor, reklam mı yapıyor?
Onu ne yapabilirim? Gördün mü? Ha, şeye mi çekeceğiz? Ne yapıyor bu beş? Çay, çay da aldı eline bu.
Beş lira olacak.
Çok geçti.
Tamam.
Beyaz gidiyor çıkar.
C D versin belgeyi çıkartayım akşam.
Bursalı mı?
Nereye çıkaracağım?
Bursa ne diye çıkarıyor diyor. C D
Tabii yani e, sağlam insanı çalıştırmak da zor. Yani İlkay'ın durumundaki bir insan e, bu şekilde çalışması bizim için tabii biraz zor olmuş oldu. Onun için de zor oldu. Ama e, çoğu şeylere çok çabuk adapte oluyor. Gördüğün gibi zaten e, gördüğün arabanın artık onun için şey yok, sınır yok bazı şeylerde. Üstüne çıkar, altına iner, her, her şekilde çalışır. Yani şu anda iyi bir elemanımız. Tabii yani ilk önce bir tabii hayretle bir bakıyorlar acaba yani nasıl iş yapıyor falan. Tabii bu şekilde araba üstüne çık in işlemlerini görünce tabii onlar da hayret ediyorlar illaki.
Ha, programı farklı da.
Hadi oğlum!
Aslında yalan da değil. Belediye yaptırdım da ama Ankara'dan Ankara'da yaptırmadım. Sırf o yaptırdım.
Zaten biz temizleriz ya. Kafanı yorma.
Efendim?
Biz temizleriz diyorum.
Bu yalnızca klimaya mı bakıyor şimdi İlkay?
Hayır, bu bütün sistem.
Tamam. İtlere verdim. Ya yapma gözünü seveyim.
Bu araba kaç model abi?
iki bin altı.
iki bin altı. Dizel değil mi bu araba?
Evet.
İlkay abi.
Buyur abi.
Hortum bir tane su gelmiş ama nereye geldi?
Abi ben onu yukarıdan gelmiştir o bak. Su yıkadım ben onun üstünde. Oradan geldi o. Siliyorsun. Başka bir şey yok.